Merhaba dostlar, YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda size günlük bin adet TikTok takipçi hilesi nasıl yapılır ve hangi web siteden yapılır bunu göstereceğiz. Şifresiz TikTok takipçi hilesi ve güvenilir TikTok takipçi hilesi arıyorsanız bu videoyu mutlaka izlemelisiniz. Size göre göstereceğim web site ile arkadaşlar günlük bin adet gerçek ve Türk TikTok takipçi gönderimi yapabileceksiniz. Sizden tek bir ricamız var. Videomuzu beğenerek arkadaşlar bize destek olmanız. Lütfen siz de videomuzu beğenerek bize destek olun. Arkadaşlar bu hileyi yapamayanlar, yani bin adet TikTok takipçi hilesi hesabına gönderemeyenler kullanıcı adını yorum kısmına yazsın. Takip A V M ekibi olarak biz destek olacağız arkadaşlar. Mutlaka siz de eğer ki hile çalışmazsa, yani yapamazsanız arkadaşlar hemen kullanıcı adınızı yorum kısmına yazın. Genellikle yirmi dört saat içinde arkadaşlar gönderim yapıyoruz. Bakın arkadaşlar size göstereceğim, yani vereceğim web sitesi şifresiz bir web sitesi. Online olarak yapabilirsiniz. Herhangi bir program veya A P K indirmenize gerek yok. Telefonunuzdan veya bilgisayarınızdan bunu çalıştırabilirsiniz. Karşımızda gördüğünüz profil rastgele seçilmiş bir profil arkadaşlar. Hemen arkadaşlar telefondan veya bilgisayardan Google'a giriş yapıyoruz. Hilenin linkini açıklama kısmına bırakacağım fakat videoyu sonuna kadar izlemeden kesinlikle tıklamayın çünkü dikkat etmeniz gereken önemli noktaları göstereceğim. Buralara dikkat etmeyen kişiler hileyi çalıştıramıyor arkadaşlar. Google'a geldikten sonra ekrana trend oldum yazıyoruz arkadaşlar. Bakın yazılışı bu şekilde. Trend oldum. Şöyle yakınlaştırayım göstereyim. trend oldum nokta com'da yazabilirsiniz arkadaşlar. Ardından bu web sayfasını ziyaret ediyoruz. Zaten ilk sırada çıkıyor. Trend oldum web sayfasını ziyaret ettikten sonra burada Instagram, TikTok, YouTube, Twitter, Telegram, Facebook, Twitch, Spotify e, gibi tüm sosyal medya hizmetleri var. Buradan isterseniz anlık olarak satın alabilirsiniz. Fakat arkadaşlar biz şu an bedava, yani ücretsiz sürümünü nasıl yapabileceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Trendoldum web sayfasına geldikten sonra telefondan veya bilgisayardan hemen en aşağı iniyoruz arkadaşlar. Sayfanın en altına indikten sonra burada arkadaşlar hileler diye bir bölüm var. Şöyle yakınlaştırayım göstereyim. En sağda arkadaşlar ve en altta. Hemen burada tüm hileler yazıyor arkadaşlar. Şuraya tıklıyoruz tüm hilelere. Hemen burada arkadaşlar Instagram, TikTok veya diğer bütün hileler görünüyor. Burada arkadaşlar bizim TikTok takipçi hilesini bulmamız gerekiyor. İkinci sırada TikTok takipçi hilesi yer alıyor. Bu TikTok takipçi hilesine tıklıyorum arkadaşlar ve TikTok takipçi hilesi şu an gördüğünüz gibi açıldı. Bu TikTok takipçi hilesi arkadaşlar şifresiz ve ücretsiz bir TikTok takipçi hilesi. Ee, burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken en önemli nokta, burada bir uyarı var. Uyarı butonu var. TikTok takipçi hilesi çalışması için, yani TikTok takipçi hilesi yapmak için üç yüz seksen saniye beklemelisiniz diyor. Buradan geliyorum. Kullanıcı adını alıyorum. Siz kendi kullanıcı adınızı alıyorsunuz arkadaşlar. Hemen ardından miktarı yazıyorum.
Ve arkadaşlar bu saniyenin geri e, sayımın bitmesini bekliyorum. Fakat ben bu geri sayımı beklediğim için tekrar beklemeyeceğim. Siz ilk defa yapacağınız için bu geri sayımı beklemelisiniz arkadaşlar. Bu bin takipçi geldikten sonra tekrar bin takipçi göndermek isterseniz tekrardan geri sayımı bekliyorsunuz arkadaşlar. Ve hemen ardından TikTok takipçi hilesini gönder diyorsunuz. Bu geri sayımı beklediğim için ben tekrar beklemiyorum arkadaşlar. Kullanıcı adını yazarken dikkat etmemiz gereken ikinci nokta et işareti yazmıyoruz arkadaşlar. Kullanıcı adımızı sadece şu şekilde metin olarak yazıyoruz arkadaşlar. Alt tire nokta neyse artık. Kullanıcı adınızı yanlış yazmamaya dikkat edin ve hesabınız arkadaşlar, yani videolarınız herkese görünür bir şekilde olsun. Hesabınızı gizlemeyin. Bunu yazdım arkadaşlar. Miktarı da yazdım ve TikTok takipçi hilesini gönder diyorum. Gördüğünüz gibi şu an şöyle yakınlaştırayım. bin seksen üç takipçimiz var arkadaşlar bu profilde. bin dört yüz on bir takip edilen, beş bin altı yüz elli beş beğeni var. bin seksen üç takipçinin birazdan nasıl yükseldiğini hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen ekranı yenileyelim. Takipçiler gelmeye başlamış olmalı. Bakın gördüğünüz gibi iki bin seksen üç takipçiye ulaştı arkadaşlar. Bu şekilde buradan sürekli takipçi gönderimi yapabilirsiniz. Mutlaka siz de arkadaşlar açıklamadaki linke giderek kendinize TikTok takipçi hilesi gönderin. Haydi görüşmek üzere.